Şiki şiki baba, Soske namaglama. Şiki şiki baba, Metuçay mangaf.
Bir gün pompalıyı alıp hepinize girecekmiş gibi geliyor. Bak dikkat edin ha.
Kadir Çöpdemir'le kahkaha tufanına hazır mısınız?
Çocuklar yazık böyle bit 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 böyle ürkek serçeler gibi.
Önce ünlü isimleri kızdıracak kinayeli yorumlar yaptı.
Sahneyi bırakmış Hülya Hanım falan filan, artık evinin kadını olmuş. Bülent Hanım'a ilişkin çok fazla ben <laughs> yorum yapamayacağım. Ben çok korkuyorum yani ondan.
Sonra da magazin muhabirliğine soyundu.
Teoman'dan yumruk yeme, Hüsnü'nün fırçasını yeme, Bülent Hanım seni itip kalkmasın değil mi? Sen çalışabilir misin o serviste efendim?
Kadir Çöpdemir'le Bebek sahilinde usulca esen rüzgarın eşliğinde biraz üşüyerek, biraz dert yanarak canlı canlı bir sohbet gerçekleştirdik. Ama neler konuştuk neler bir bilseniz. Önce bir Kadir Bey'den üç hafta süren diyet macerasını dinleyelim.
Bir defa girdik. Ben böyle yüz beşli kilolarda böyle Asya kıtası gibi dolaşırken ondan sonra artık dedim ki buna bir son vermem lazım. yüz beşten seksen yediye düştüm. Baktım ki Allah Allah olabiliyormuş bu. Dedim aa insan zayıflayabiliyor demek ki. Sonra ufak ufak yiyorum falan ve kilo almıyorum. Aa dedim insan hem zayıflayabiliyor hem de yiyor ve kilo almıyormuş meğersem dedim. Bu zaten iki üç hafta sürdü. üç hafta sonra tekrar üç dört hafta sonra eski halime geldim.
Ben de diyet yapabiliyormuşum deyip son vermiş zayıflama işine. E, kırk yaşına gelmiş artık. Ne formda kalmak ne de başka bir şey onun umurunda değil. Şimdi biz bırakalım bunları da iki bin yedinin magazinel olaylarını bir irdeleyip neşemizi bulalım değil mi? İlk olarak da sahneyi bırakacağını açıklayan Hülya Avşar'la başlayalım.
Sahneyi bıraktım çocuklar. Sahne hayatını maalesef e, istemiyorum şu anki ilişkimde.
Sahneyi bırakmış Hülya Hanım falan filan, artık evinin kadını olmuş. Demek ki çok...
Saadettin Bey için değer dedi.
Ha evet, Saadettin Bey de iş hayatını bırakır belki. Böyle bir mutluluk yuvasında bunlar değil mi birbirlerine çay kahve yapıp animis minimiş.
Bir de Kaya Çilingiroğlu'nun geçtiğimiz hafta mikrofonumuza yaptığı şu ilginç açıklama vardı. Kadir Bey'in yorumuna dikkat.
Bir daha ayrılmak için evlenmem yani. Bir evlendiğin gün sevinirsin, bir ayrıldığın gün tekne sahibi olmak gibidir o, biliyorsun.
<laughs> Çok güzel. Ay çok enteresanmış. Haklı olabilir. Kaya Bey de güzel laf söylemiş be. Aa nasıl çıkmış la bu laf ondan?
Biraz esprili, biraz kinayeli yorumlar geliyor sempatik komedyenden. Güzel güzel, biz çok eğlenmeye başladık. Hadi tam ısınmışken bir de Bülent Ersoy'u soralım.
Bülent Hanım'a ilişkin çok fazla ben <laughs> yorum yapamayacağım. Biraz ürküyorum, kendisi hiddetli birisi galiba değil mi? Ben tanımıyorum ama ben çok korkuyorum yani ondan.
Aman Kadir Bey neler söylediniz öyle. Bülent Hanım size çok kızacak. Vallahi karışmayız bak, biz söyleyelim. Ama durun durun. Yavuz Seçkin'in Ersoy'a kızıp yayını terk etmesiyle ilgili de bir şeyler söyleyecek herhalde.
Müsaadenizle ben gitmek istiyorum.
Tabii.
Espri yapmak ve şakalarımı yapmak üzere geldim.
Aha.
Ama bu program korku filmi gibi oldu. Çok özür diliyorum.
Tabii. Hayırlı günler efendim.
Demek bıraktı, korktu ha. Ben de korkuyorum izlerken. Bir iki seyrettim, yok abi dedim, bu gerilim sinemasına döndü bu iş dedim. Çocuklar yazık böyle bit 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 böyle ürkek serçeler gibi.
Neyse neyse, siz hiç korkmayın, kimse duymaz. Aramızda dertleşiyoruz işte. Peki Hüsnü Şenlendirici'nin yıl boyu magazincilerle yaşadığı köşe kapmaca oyununa ne diyeceksiniz bakalım?
Ve insanların yüzüne bakabilecek durumum kalmadı artık benim. Kendimi televizyonda görmekten bıktım.
Adamı çıldırttınız. Ben Hüsnü Şenlendirici'yi eski tanırım. Ya dünya tatlısı bir adamdı. Son hallerine bakıyorum böyle adeta bir gün pompalıyı alıp hepinize girecekmiş gibi geliyor. Bak dikkat edin ha.
Biz alışkınız efendim magazin emekçilerine yapılan saldırılara. Hiç sorun değil. Efendim şaka bir yana karşımızda tam bir hazır cevap var. Ne desek anında bir espri patlatıveriyor Kadir Bey. E şimdi ne sorsak acaba? Hmm, ha, tamam bulduk bulduk. Hüsnü Bey'le Deniz Hanım'ı bu sene evlendirebilecek miyiz acaba?
Bak.
Sizce evlenecekler mi Deniz Seki ile?
Evlenecekler. Artık şimdi bu kadar lafın altında kalmazlar. E, formalite icabı bile olsa evlensinler artık.
İlahi Kadir Bey, siz çok yaşayın. Çok güldürdünüz bizi. E bu kadar haşır neşirse magazin muhabirliği de yakışır Kadir Çöpdemir'e, öyle değil mi efendim? Bakalım o ne yanıt vermiş bu teklifimize.
Teoman'a yaklaşmamaya özen gösterirdim. Ee, Hüsnü'yle bir araya gelmemeye çalışırdım. Ben zaten işten atılırdım. Teoman'dan yumruk yeme. Hüsnü'nün fırçasını yeme. Bülent Hanım seni itip kalkmasın, değil mi? Sen çalışabilir misin o serviste efendim?